Selam, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün motif yapıyoruz. Direkt konuya giriyorum. Tabii ki her zamanki gibi <laughs> görevim olan bu. Bazı yorumlar alıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bana yorum attığınız için, beğeni attığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün şöyle çiçekli bir motif hazırladım ama bu biraz daha basit anlatımlı olacak. Çünkü herkesin anlatımı kendine özel. Ve bazen nasıl diyeyim, herkesin her söylediğini anlayamayabiliyoruz ya da takıldığımız yerler olabiliyor. Ben bunu bu şekilde küçük, hemen böyle elimde bir ip vardı, onunla hızlı hızlı bir şey çıkarmıştım. Ne derler? Tarif motifini çıkarmıştım. Şimdi bunun küçük olduğuna bakmayın. Daha kalın, daha tok iplerle daha büyük duracak. Motif iplerimiz var biliyorsunuz. Bir sürü piyasada çeşit çeşit ip var. Hepsiyle örebilirsiniz. Böyle ben iki kat yaptım bunu. Şimdi bunu size güzelce anlatmaya çalışacağım. Kırmızı iple başlayacağım. Daha anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum kırmızı iple. Tabii ucunu bulabilirsem. Bazen öyle bir yerleştiriyorum ki. Şimdi sihirli halka yapacağım. Siz isterseniz 4 zincir yapın. Şimdi sihirli halkamı oluşturdum. Şimdi bir bağlama zincirim var. 2, 3, 4. 4 tane zincir yaptım. Şimdi bir tane tığıma doladım ve buradaki sihirli halka, yani zincir boşluğunuza giriyorsunuz. 8 tane boşluk yapacağız. Yapamadım, pardon. Bu şekilde girdik ve bunları bir kere de çıkartıp yarım trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir, tekrar yine zincir boşluğumuza ikinciyi yapıyoruz. Tekrar yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve şimdi 8. boşluğumuzu da şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 trabzan 8 boşluk olacak. Şimdi burada bir zincirimi yine yaptım. Burada 8. boşluğu 7. trabzandan sonra karşıya bağladığımda oluşacak. Bu şekilde ilmek kaydırmayla bağlıyorum. Bu şekilde ilmek kaydırmayla bağladığımda buradaki boşluk bizim zincir boşluğumuz olacak. Fakat burada bir zincir daha yapacağım ki bu boşluk net gözüksün. Bu aralardaki belli ama burası birleşim yeri olduğu için kafa karıştırmasın. 8. boşluğumuz da burası arkadaşlar. Şuradaki başlangıç zinciriyle ilmek kaydırma yaparak bu şekilde bağlıyoruz. Sonra yukarı çıkıyorum. İlmek kaydırma yaptım. Bir zincir yaptım. İlk çiçeğimizi oluşturacağız. Hemen buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Sık iğnemi yaptım. 2 trabzanımı yaptım. Tekrar sık iğne yapıyorum ve buraya yine aynı yerden ilmek kaydırma yaparak karşıya geçiyorum. Yani yanındaki boşluğa geçiyorum buraya. Burada hemen yine bir sık iğne yaptım. Yanına hemen yine birinci trabzanımı yapıyorum. 2 trabzandan sonra buraya sık iğnemi yapıyorum. Ve yine aynı yerde bir ilmek kaydırma yapıp yan tarafına geçiyorum. Hemen yanındaki üçüncü kutucuğa bir sık iğne yaptım. Hemen bir trabzan yapıyorum. İkinci trabzanı yapıyorum. Ve bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayacağız. Toplamda 8 tane yaprağımız olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bakın buradaki sonuncu kutumuza da, zincir kutumuza da hemen işlemimizi tekrarlıyoruz. 2 trabzan. Şimdi sık iğnemi yapıyorum ve ilmek kaydırmayla şöyle arkaya çeviriyorum ve buraya karşıya da bağlayabiliriz bu şekilde. Ama karşıya bağladığınız mı olmuyor. O yüzden yapmayın. Aynı yere şu şekilde ilmek kaydırmayla çevirin ve burada 1, 2, 3, 4. 4 zincir yaptım ve bakın şuradan şöyle göstereyim. Şu yarım trabzanlarımız var ya, bakın buraya gireceğiz. Şurada da görüntüsü bu şekilde. Umarım net görüyorsunuzdur. Şimdi 4 zincir yaptım. Yine 8 tane halka yapacağım. Bu şekilde trabzan çiçek bacağı diyebiliriz. İşte trabzan ayağı diyebiliriz. Bu yarım trabzanlarımızdan bu şekilde ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen yanındaki trabzan ayağını bu şekilde giriyoruz. Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4. Yine işlem aynı. Her çubuğa bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Bunu bebek battaniyeleri, bebek yelekleri, her şeyde kullanabilirsiniz. Benim en sevdiğim, en çok yapmasını sevdiğim motiflerden bir tanesidir. Bu şekilde birleştirerek çantalar da yapabilirsiniz. Sadece yastık, battaniye değil, çanta, giysilerinize obje, yani birçok yerde kullanabilirsiniz. Devam ediyoruz.
Şimdi bakın. Buraya geldik. Şunu iyice sıktıralım. Burası ilk zincirim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptım. Şimdi 8. yapıp buradaki ilk zincir halkasına bağlayacağım. 1, 2, 3, 4 yaptım ve buradaki hemen ilk yaptığım şu zincir halkasına bağlıyorum. Şöyle ilmek kaydırma yaparak bağlıyorum. Şimdi buraya bir bağlama zincirini yaptık. Hemen bir sık iğne yapıyorum. Sonra üçlü trabzan yapmak için tığımı 3 tane ilmek aldım. 3 tane üçlü trabzanla bunları dolduracağım. 2 ve 3. 3 tane üçlü trabzan yaptım. Ve yine sık iğne yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi görüntü oluşuyor. Devam ediyorum. Yine karşı tarafa geçiyorum. İlmek kaydırma yaptım. Bir zincir ve yine bir sık iğne ve yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve yine sık iğnemi yaptım. Ve yine karşı tarafa geçiyorum. Yanındaki sırası gelen ilmek kaydırdım. Bir zincir ve buraya bir sık iğne yapıyorum ve yine 3 tane üçlü trabzanla dolduruyorum. Bakın çiçeğimiz oluşuyor. Sıra sonuna kadar aynı yaptığımız işlemi tekrar edip tamamlayalım.
Şimdi sonuncuya geldim. Sonuncumu da tamamlıyorum. Bakın muhteşem gözüküyor. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincirimi yaptım. Hemen bir sık iğne, 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Evet. Çok güzel tamamladık. Şimdi sık iğnesini de yapalım.
İlmek kaydırmasını da yaptım ve yine arkaya geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 zincir yaptım. Yine az önce ne yapmıştık? Hatırlıyorsunuz değil mi? Şu çiçeklerimizin bacaklarından ilmeklerle bağlamıştık. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Bakın yine burada giriyorum. Aynı sırası gelen bacağa. Yine halkalar oluşturuyoruz. Aynı yerlerden 8 tane olacak. 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptım. Sırası gelen diğer bacağın da aynı şekilde içinden çıkıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı şekilde sırası gelen diğer bacağı da bağlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayın. Şimdi 8. halkayı da yine karşıdaki, yani ilk zincire ilmek kaydırmayla bağlayacağım. Sonra bir zincir, 2, 3 zincir yaptım. 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Bu bir tane, şimdi burası köşe olacak. Şöyle söyleyeyim. Bir tane üçlü trabzan kutusu, bir tane köşe olacak. Şimdi ben bu ilk zincir kutusuna köşe yapacağım. Bu arada ben üçlü yapmadım sizle konuşurken. Şimdi burası ilk benim köşem olacak. Bir köşe, bir trabzan kutusu, bir köşe, bir trabzan kutusu yaparak toplamda 4 tane kutu yapacağız. Şimdi 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2 zincir, tekrar 3 tane üçlü trabzan yapacağız aynı yere. 2 ve 3. Bunu yaptık. Şimdi hiç arada zincir hiçbir şey yapmadan devam ediyoruz. Hemen sırası gelen yanındaki bu zincir kutusuna yine 3 tane üçlü trabzan kutusunu yapalım. Evet. Bir köşe yaptım. Bir trabzan kutusu yaptım. Şimdi tekrardan köşe yapıyorum. Sırası gelen zincir kutusuna köşemi oluşturacağım. Şimdi yine 1, 2 zincir, aynı yere tekrar 3 tane üçlü trabzan. Bunu sıra sonuna kadar yine aynı şekilde tekrar edeceğiz. İkinci 3 kutu bitti. Şimdi bir tane üçlü trabzan kutusunu yapacağız. Köşeden sonraki trabzan kutusunu yapıyorum. Evet, şimdi üçüncü köşeyi yapacağım. Ben buradaki zincir kutusuna 1, 2, 3. Şimdi yine 2 zincir ve yine aynı yere üçlü 3 tane trabzan. Bakın çok güzel bir görüntüsü oluyor. Şimdi bu da bitti. Şimdi buraya normal trabzan kutusu 3 tane üçlü trabzan yapacağız.
Şimdi dördüncü köşeyi yapıyoruz. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi yine 1, 2 zincir ve yine aynı yere 3 tane üçlü. Evet, bu da tamam. Şimdi buraya son kutucuğu, trabzan kutusunu yapıp işlemimizi sonlandırıyoruz. Ve işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Şöyle şuradan bir ilmek kaydırma yapalım. Ve şimdi keselim. Bunun her katını renkli de yapabilirsiniz ya da son katını renkli de yapabilirsiniz. Ürünü geliştirebilirsiniz. Ben bu şekilde çalıştım. Umarım sizlere yine faydalı güzel bir bilgi verebilmişimdir. Arkasının görüntüsü bu şekilde. Önünün görüntüsü de böyle. Köşelere sık iğne geçerek tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi bunu her yerde kullanabilirsiniz. Çantanızda, tokanızda, bardağınızın üzerine soğumasın diye kılıf bile yapabilirsiniz. Terliklerinizin üzerine. Her şeyde kullanabiliriz aslında biz bunu. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Kanalıma abone olup bir de beğeni atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.